Herkese merhabalar. Bugün sizlere depremde veya zorda kaldığınızda telefonun şebekeleri neden çekmiyor veya ee, niçin böyle sorunlar yaşanıyor? Tabii ki telefondan kaynaklı sorunlar oluşabiliyor. Bunu bilmeyen birçok kişi var. Belki yüz bin kişide bir kişi biliyor. Belki bin kişide bir kişi biliyor. Yani çok azdır büyük ihtimal. Yani birçok insanın bilmediği bir özellik. Şimdi şebekemiz bildiğiniz üzere iki G, üç G, dört G ve beş G olarak şu an e, dünya genelinde kullanılıyor. Peki iki G, üç G, dört G, beş G nedir? E, bunlardan bahsedelim. iki G bildiğiniz üzere yavaş internet ama şebekenin neredeyse her yerde rahat bir şekilde çekebildiği, normal mesaj atabileceğiniz bir kapsama alanı. üç G e, yine aynı şekilde e, aynı özelliğe sahip ama burada internetin daha hızlı olduğu, dört G ise daha da hızlı olduğu, beş G ise ondan hepsinden son teknoloji üzerinden daha güçlü olduğu, yani daha hızlı şekilde girdi. E, şimdi üç G, dört G, beş G baz istasyonlarına baktığınız zaman Türkiye genelinde her bölgede yok. Ve olmadığı için de e, herhangi bir sıkıntı çekildiğinde iki G'ye cihazlarınız otomatik geçmiyor. Geçmediği için de sizler e, telefonunuzun şebekesinin yok olduğunu görüyorsunuz. Çekmiyor olarak gözüküyor. Peki bu durumda diyelim ki e, otomatik geçiş yapmadı. Bu ayarı nasıl yapabilirsiniz? Depremde kalabilirsiniz, mağdur olabilirsiniz, göçük altında olabilirsiniz. Bu durum e, özellikle e, depremde yaşadığımız bir durum. E, daha doğrusu birçok insanın ulaşamadığı bir durum oldu. E, şimdi bu ayarı ben sizlere çok basit bir şekilde göstereceğim. Telefonunuzun ayarlar kısmından giriyorsunuz. Bakın beni iyi izleyin. E, bazı telefonlarda farklı olabilir. Bunun için telefonculara sorun, öğrenin, çevrenizde öğrenin. Yani ben bu videoyu paylaşıyorum ama genelde aynıdır. Yani sim kartın kendi ayarlarındadır. Bilmiyorsanız bunu öğrenin. Bakın sim kartlar ve e, mobil ağlar. Giriyorum. E, burada çift hatlı olduğu için benim e, Vodafone hattıma giriyorum. Girdim. Bakın. Burada erişim noktası ağları tercih edilen ağ türü var. Gördüğünüz gibi tercih edilen ağ türüne tıkladım.
Burada ben ne yapmışım? Önceliğim dört buçuk G. Peki benim bulunduğum bölgede her yerde dört buçuk G şebekesi var mı? Büyük ihtimal ya vardır ya yoktur ya da çekmiyordur, uzakta kalıyordur, göçükte kalmışsınızdır. Burası otomatik yalnızca iki G'ye geçiş yapmıyor. Yani birçok cihazda yapmıyor bunu. Sadece ee, şey değil yani şahsi olarak algılamayın. Bunu mutlaka öğrenmelisiniz. Ee, genel olarak birçok cihazda bu otomatik geçiş sağlamıyor. Yani bunu artık üreticiler bir çözüm bulmalı diye düşünüyorum. Sizin burada ayarı yalnızca iki G yapacağız. Bakın şimdi şu dört buçuk G yazan yer, şu üst köşede, sağ üst köşede şarj göstergesinin yanındaki dört buçuk G yazan yeri yalnızca iki G'ye çevirdiğimde orası iki G olacak. Evet, çeviriyoruz. Bakın şebeke gitti. Tek çubuk çekiyordu. Şimdi iki G'ye geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi full çekiyor. Ha burada ne oldu? İnternet E'ye dönüştü. iki G'de bakın şebeke bir anda e, fullendi. Bir çubuk eksik çekiyordu. Şimdi fullendi. Neden? Çünkü e, benim bulunduğum bölgede e, yaklaşık üç tane baz istasyonu var. E, üç tane baz istasyonundan çeken şebeke e, mesela birinde üç G yok, diğerinde dört G yok. E, ama her hepsinde iki G baz istasyonu olarak mevcut. Nerede olursam olayım, derede, tepede iki G'de mutlaka çekiyor. Ama üç G, dört buçuk G çekmiyor. Şimdi tekrardan tercih edilen ağ türüne tıklıyorum. üç G'yi seçiyorum. Bakalım üç G hemen geçiş yapacak mı? Bakın H artı oldu. Gördüğünüz gibi şebeke H artıya döndü. Tekrar dört G'yi çek, e, deniyoruz. dört buçuk G bakın dört buçuk G oldu. Şimdi e, burayı dediğim gibi nasıl girdiğinizi tekrar söyleyeyim. Buradan çıkış yapalım. Bakın ayarlar, telefonunuzun ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Sim kart, mobil ağlar. Ya sim karttadır ya mobil ağlardadır ya da bağlantılardadır. Bunu mutlaka öğrenin. Sağda solda tanıdığınız kim varsa bu özelliği öğrenin. Size zor zamanınızda çok yardımcı olacağını yüzde yüz söyleyebilirim. Vodafone hattınıza giriyorsunuz, seçiyorsunuz. Yani bu Turkcell olabilir, Turk Telekom olabilir, fark etmiyor. Burada tercih edilen ağ türünü seçiyorsunuz. Ee, burada gördüğünüz gibi beş G, dört buçuk G, üç G, yalnızca iki G. Bakın burası benim otomatik geçmiyor. Benim kullandığım telefon son teknoloji olmasına rağmen Otomatik geçiş sağlamıyor. Ben bunu genelde elimle manuel geçiriyorum. Yani düşünün, birçok telefonda öyle. Bir önceki telefonumda da öyleydi. Öncekinde de öyleydi. Ha, ilk aldığımda geçen oluyordu. Sonradan bozuluyor. Yani yazılımsal sorunlardan kaynaklı olabiliyor. Vesaire vesaire. Ama siz bunu eee, her ihtimale karşı otomatik değil de kendiniz manuel, yani elinizle almayı öğrenin. Tekrar gösteriyorum. Bu son kez gösterişim. Çünkü sizin için hayat kurtarabilir bir özelliktir. Ayarlara basıyorsunuz. Sim kart ve mobil ağlara giriyorsunuz. Burada hattınız varsa hattınıza tıklıyorsunuz. Tıkladığınız gibi tercih edilen ağ türüne giriyorsunuz. Ondan sonra buradan şebekesini seçiyorsunuz. Ee, seçtikten sonra da e, sorunsuz şekilde e, şebekeniz yalnızca iki G'ye geçiş sağlıyor. E, hiçbir şekilde bakın şebekeniz bir anda e, yükselmeye e, çıkıyor. Yani buradaki sorun tamamen çözülüyor. Mutlaka herkesin öğrenmesi gereken bir özellik olduğunu belirtelim. E, umarım e, güzel bir özelliği sizlere e, sağlamış oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder ve hayırlı günler dileriz.